Arkadaşlar, 2023 Mayıs'ta C sınıfı iş güvenliği uzmanı aday arkadaşlara çıkmış bir soru. Çok bacaklı bir sapanın azami çalışma yükünün belirlenmesinde esas alınan azaltma faktörü tespit edilirken 3 tane verilen niceliklerden hangileri göz önünde bulundurulacak hususlar arasında yer alır diye bir soru değerli arkadaşlar. Tabii ki yine bir mevzuat sorusu. Sorunun içinde mevzuat bilgisi verilmemiş. Aslında makine emniyet yönetmeliğinin ilgili yönetmeliğin kaldırma aksesuarları ve bunların aksamlarıyla ilgili maddesinde geçen ifadedeki bilgi aranmış ve burada çok bacaklı bir sapanın azami çalışma yükünün en zayıf bacağın çalışma katsayısı, bacak sayısı ve sapan konfigürasyonuna bağlı bir azaltma faktörü esas alınarak belirleneceğine dair bir hüküm var değerli arkadaşlar. Bakın pek çok soruda değindiğimiz en az, en çok, buradaki en zayıf, en güçlü, en kuvvetli gibi, asgari, azami, kural olarak değil mi? Doğrudur, değildir, kesindir, mutlaktır şeklindeki sorunun içindeki anahtar kelimelerden biz doğruları, yanlışları daha iyi anlayabiliyorduk. Fakat mantıken zaten değerli arkadaşlarım bu soruya baktığınız zaman bakın bir çok bacaklı bir sapanın değerli arkadaşlarım azami çalışma yükünü belirlerken bir azaltma faktörü belirliyorsunuz değerli arkadaşlarım. Bakın çok bacaklı bir sapan ve bunlardan dikkate alacağınız husus sizce şöyle mantıken düşündüğünüz zaman en kuvvetli bacağı mı dikkate alırsınız çalışma katsayısında, en zayıf bacağı mı dikkate alırsınız? Yani güvenli tarafta kalmak için tabii ki en zayıf bacağı biz çalışma katsayısını dikkate almak, buna göre bir azaltma faktörü esas almak daha mantıklı geliyor değil mi? Ki ifade zaten aynen yönetmelikte de geçiyor değerli arkadaşlar. Bu soruda da hani bu nüans dikkate alınmış. Tabii ki yönetmeliğin ilgili maddesini, makine emniyet yönetmeliğinin içindeki ilgili maddeyi hatırlamakta zorluk çekebilir arkadaşlarım. Çünkü zaten yönetmeliklerim çok uzundu. Zaten bu makine emniyet yönetmeliği çok spesifik, çok özel, hani teknik de bir yönetmelik. Tabii ki her maddeyi, her şıkkı derinlemesine analiz etmek, bilmek, hatırlamak mümkün olmayacak. Fakat buradaki en kuvvetliyi mi dikkate almalıydım, en zayıfı mı dikkate almalıydım? Genel iş sağlığı güvenliği terminolojisini biraz hakimsek, mevzuatın dili jargonu ve işte hep söylediğimiz çıkmış soru analizi, ÖSYM'nin çıkmış soru analizindeki anahtar kritik ifadeler, en zayıf, en güçlü, asgari, azami, en az, en çok değil mi? Bunlara, bu ilişkiye biraz hakimsek buradaki iki nolu önermenin aslında en kuvvetli ifadesi, yani niye en kuvvetli bacağını alayım ben? Ya güvenli tarafta kalmak için en zayıfı dikkate almalıyım şeklinde ilişki kurabilen arkadaşlarım bu soruyu cevaplayabildiler değerli arkadaşlarım. Bu bağlamda diğer bir sorumuz 2023 Mayıs'ta A sınıf iş güvenliği uzmanlarına çıkmış. Aslında 3 tane ışın türü, radyasyon türü verilmiş. Bunlardan hangileri Görülen ışıktan daha kısa dalga boyuna sahip olan radyasyon türlerindendir şeklinde bir soru ki biz zaten, değil mi? Önce radyasyonları iyonlaştırıcı olmayan radyasyon ve iyonlaştırıcı radyasyon olarak, değil mi? İki grupta ele almıştık ki ona dair çok güzel, anlamlı bir tabloydu. Burada alfa partikülleri, beta partikülleri ve nötronlar kendine ait kütleleri olan, parçacıkları olan, değil mi? Bu kütleleri sayesinde hareket edebilen radyasyon türleriydi. Fakat ışın, ışık olarak, değil mi? Işın ya da ışık olarak ifade ettiğimiz X ışınları, gama ışınları, radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, görünür ışık ve mor ötesi ya da diğer bir ifadeyle ultraviyole ışınlar, bakın ışınlar, ışıklar ya da dalgalar. Kendilerine ait bir kütleleri yok, parçacık değil bunlar, dalgalar halinde. Bunlar ışın ya da ışık, değil mi? Bu halde dalgalar halinde yayılabilen ve çok uzağa gidebilen radyasyon türleriydi, değil mi arkadaşlar? Bu önemliydi. Bu farkı bilecektik. Hangileri iyonlaştırıcı, hangileri iyonlaştırıcı olmayan, bunların akut etkileri, kronik sağlık etkileri ve nerelerde karşımıza çıktığına dair bu hususları, bu tabloya hakim olacaktık. O tabloyla beraber aslında parçacık halinde olmayan, kendine ait kütlesi olmayan ışınların, dalgalar halinde yayılan ışınların görünür ışığa göre, bakın görünür ışıktan ortadan bir çizgi çekmiştik değil mi? Sağa doğru gittikçe ne oluyordu? Dalga boyları kısalıyordu. Yani frekans artıyordu, sıklık artıyordu ama dalga boyu kısalıyordu. Dalga boyu kısaldıkça da enerjisi artıyordu ve zararlılığı artıyordu. Onun için gama ışınları ve X ışınları diğerlerine oranla çok çok daha tehlikeliydi. Sol tarafa doğru gittikçe, burada hep görünür ışık rengiydi. Sol tarafa doğru gittikçe de ne oluyordu? Dalga boyları artıyordu. Ne demekti dalga boyu? Frekansın iki tepe noktası arasındaki mesafe. Dalga boyu artıyordu. Frekans sıklığım azalıyordu. Böylelikle enerji miktarım da düşüyordu. Zararlılığım da azalıyordu. Onun için radyo dalgaları ve mikrodalgalar diğerlerine oranla daha masum radyasyon türleriydi, değil mi arkadaşlar? Bu bilgi önemliydi. Bakın bu soruda görünür ışıktan daha kısa dalga boyuna sahip olan radyasyonu arıyorum. Bakın dalga boylarım burada. Tamam mı arkadaşlar? Dalga boylarım burada. Görünür ışığa referans alıyordum. Buradan bir çizgi çektim. Sağ tarafta kalanların tabii ki dalga boyu daha kısaydı, değil mi? Ne var sağ tarafta? Ultraviyole ışınlar var. Diğer bir ifadeyle mor ötesi ve gama ışınları var, değil mi? Sağ tarafta kalanlar. 2 ve 4 nolu önermeleri arıyorum. Mikrodalgalar ve kızılötesi ışınlar, bakıyorum. Sol tarafta kalan kızılötesi ve mikrodalgalar sol tarafta kalıyordu. Dalga boyları görünür ışığa göre daha büyüktü, daha uzundu, değil mi arkadaşlar? Kısa olanlar sağ taraftaydı. Buradaki tabii mor ötesi ışınlarınla ultraviyole ışınların da tabii beraber olduğu, aynı olduğu bilgisi de önemliydi. Yani ultraviyole ışınları ve mor ötesi ışınlar aynı ışın türlerini oluşturmaktaydı değerli arkadaşlarım. Hani bu bilgiyi bu şekilde spektrumu hatırlayan, sağda mı kaldı, solda mı kaldığı hatırlayan arkadaşlarım bu soruyu yapabildiler değerli arkadaşlarım.
Bunun dışında bakın bir soru daha yine pek çok adayın zorlandığı, yine spesifik o derinlemesine yönetmeliklerden basit basınçlı kaplar yönetmeliğinden gelen basınçlı kaplara dair iki önemli yönetmeliğimiz vardı. Bu basit basınçlı kaplardan gelmiş bir soru arkadaşlar. Burada değerli arkadaşlarım, bu bir çalışan iş yerinde bulunan ve basit basınçlı kaplar yönetmeliği kapsamına giren bir kabın kullanım talimatlarını ve kabın veri plakasındaki bazı teknik parametreleri incelemekte. Tamam. Ve bu çalışanın veri plakası üzerinde okuduğu ve RET sembolüyle gösterilen değer kaba ait hangi bilgiyi verir değerli arkadaşlar? Biliyorsunuz bu yönetmelik videosunda da buna değinmiştik. İşte kabın basit basınçlı kaplar yönetmeliğine göre bu yönetmeliğin ekindeki tablolardan alınmış bir değer. O bilgi etiketinde üzerinde bulunan bazı bilgiler, bunların sembolleri ve birimleri bizim için önemliydi. Zaten iş sağlığı güvenliği literatüründe hangi büyüklüğün birimi nedir? Onu ölçen alet nedir, değil mi? Sıcaklığın birimi nedir? Basıncın birimi nedir? Hacim birimi nedir? Mukavemetin birimi nedir? Gibi bu temel büyüklükleri ve bunların birimlerini bilecektik ve bunları ölçen aletlere hakim olacaktık. Bu yönetmelikle beraber aslında buradaki sembollere de biraz hakim olmam gerektiğini öğreniyorum aslında. Biraz da İngilizce açılımlarıyla beraber aslında, değil mi? Aslında ben mukavemetin İngilizce'de resistance'dan geldiğini ve R ile sembolize edilebileceğini, yani mukavemeti görünce R'yi, işte sıcaklığın İngilizce temperature'dan geldiğini ve T sembolünü kullanması gerektiğini, hacim İngilizce volume, değil mi? V harfi, basınçta pressure P harfini göreceğimi bildiğim zaman bu soru üzerinde biraz daha kapsamlı yorum yapabiliyorum. Tabii ki bu tabloyu tek tek işte A şunu gösteriyormuş, P şunu gösteriyormuş, PS şunu gösteriyormuş, R'ler şunu gösteriyormuş, RE'nin T varmış, REH varmış gibi, değil mi? Karmaşık bir şekilde bu tabloyu ezberlemek tabii ki mümkün değil. Fakat dediğim gibi İngilizce açılımlarından gelen, İngilizce anlamlarından gelen baş harfleriyle sembolleri bildiğim takdirde bu soru üzerinde yorum yapabilirim. Tamam. Ne demek? Beraberce yorumlayalım. Bakın değerli arkadaşlarım, RET sembolü. R ne olabilir diyorum? Rezistans olabilir, mukavemetten gelebilir, rezistans. T'de de bir sıcaklık temperature var. Burada da bir sıcaklık temperature. Şöyle yazım kötü, temperature. Yani sıcaklığı ve mukavemeti, resistance'ı içinde barındıran bir şıkkı arıyor olacağım için C şıkkına doğru eğilimli olacağım. Azami çalışma sıcaklığındaki akma mukavemetinin RET şeklinde gösterildiğini zaten az önceki tablodan teyit edebilirsiniz. Tasarım basıncı, burada bir basınç arandığı için belki P ifadesi aranacak.
Burada P yok. Azami gerilme mukavemeti. Evet, bir mukavemet, ben R değeri arıyorum ama R max, azami, maksimum değeri arıyorum. İçinde bir sıcaklık ifadesi yok. Burada R max'ı arıyorum. Bu da değil. Hidrostatik ve pnömatik test basıncı. Bu da bir basınç. Burada da P bilgisi arıyorum. Bükme kopma enerjisi zaten KCV şeklinde yine açılımı itibariyle sembolize edilmiş özel bir durum. Onun için burada RET ilişkisinden R'nin mukavemet resistance, T'nin sıcaklık, yani mukavemetle sıcaklığı içinde barındıran şıkkı beraberce arayan arkadaşlarım burada C şıkkını tahmin etmekte daha kolay hareket edebildiler değerli arkadaşlarım. Onun için hani bu soruları tabii ki yönetmeliği mümkünse tane tane, satır satır bilmemiz tabii ki önemli. Fakat bunun çok mümkün olmadığını biliyoruz. O zaman bu bağlamda bu soruları çözdükçe bizler buradaki sembollerin İngilizce açılımları itibariyle sembollerin ne anlamlara gelebileceği üzerinde biraz yoğunlaşıp çıkmış soru analizi ve bol bol deneme çözünce bu tür soruları yapabiliyor olacağız. O zaman bu soruda eğer RET sembolü sorulduysa bakın soru ve şıklar aynı kalmak itibariyle burada değerli arkadaşlar şu KCV'yi buraya koyarak, değil mi? Önümüzdeki sınavlarda 2023-2024 sınavlarında KCV sorunun içine gelerek bükme kopma enerjisi de soru olarak karşımıza gelebilir değerli arkadaşlarım. Ama bizler bu tablodaki şu değerleri İngilizce açılımlarla beraber kabaca bir özümsediğimiz takdirde buradan soru gelirse kaçırmayacağımızı öngörüyorum değerli arkadaşlar. Tamam.